Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bahsedeceğimiz konu stabilize reçinesi, boyalar, ahşaplarımız, stabilizenin önceki hali, sonraki hali, ağırlık değişkenleri, kimyasallara karşı ahşabın verdiği tepkiler, dayanıklılığı, bunlarla ilgili kısaca bahsedeceğim. Stabilize reçinesi termoset bir reçine. Isıyla molekül yapısı çapraz bağlandığı zaman geri döndürülemez şekilde sertleşiyor. Bu sertleşme de ahşaba suya karşı, kimyasallara karşı ve ısıya karşı bir değer katıyor. Boyalar ise kaktüs suyunun orijinal boyalarını kullanıyorum. Orijinal boyalarını kullanıyorum. Sebebi ise reçineye direkt karıştırılabilmesi ve daha canlı, daha net renkler elde edilebilmesi. Kısaca gösterecek olursam şöyle diyeyim. Kırmızıyı aldım elime. Reçineye biraz karıştırmamız. Reçinenin rengini nedenle değiştirdiğinin örneği. Çok az bir karıştırmamız reçineyi bu hale getiriyor. Orijinal boya kullanmamdaki amaç her zaman boyayı reçinenin içine karıştırıp ahşaba emdirmesi, hem ahşap için hem boya için reçinenin bütünüyle emilim anlamına geliyor. Şöyle göstereyim. Bu stabilize yapılmamış hali, bu stabilize yapılmış hali ahşabın. Ağırlık değişkenliklerini göstermek istiyorum. Stabilize yapılmadan önceki hali 64 gram. Stabilize yapıldıktan sonraki hali 200 gram. Yaklaşık 136 gramlık bir emilim sağlamış. Bu da ahşaba artı bir dayanıklılık, artı bir değer katıyor. Ömürlük hale getiriyor ahşaplarımızı. Bu ülkemizde yetişen kayın ağacıdır. Urlu kayın. Bu ise akça ağaç, maple burl dediğimiz ağaç. Yine ithal ağaçlardandır. Stabilize yapılmadan önceki hali, sonraki hali. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Ağırlık değişkenlikleri tekrar 74 gram.
178 gram. Bu ise kızıl ağaç. Stabilize olmadan önceki hali, sonraki hali. Stabilize olmadan önceki ağırlığı 98 gram olan bir ağacın stabilize yapıldıktan sonraki ağırlığı 203 grama çıkıyor. Bu termoset reçineyi emdiğinin bir kanıtıdır. Bir de ahşabı dış etkenlere karşı korumasındaki bir kanıttır. Sonra tekrar değişik bir akçaağaca gelelim. Akçaağacın düzü diyebilirim ama benim de çok hoşuma giden tarafları var bunların. Şef bıçaklarında çok iyi duruyorlar. Stabilize yapılmamış hali de bu. Stabilize yapılmadan önceki hali 134 gram. Stabilizeden sonraki hali 271 gram. Bu emilimin gerçekleştiği anlamına geliyor. Sonra yine ülkemizde yetişen ardaklı kayın. Renkleri tanıtıyorum bu akşam. Renksizlere de geçeceğim. Bıçak sapını da göndereceğim. Stabilize olmamış hali 131 gram. Stabilizeden sonraki hali 265 gram. Tekrar diyorum, ahşaba kattığı artı değerdir. Bir de reçinenin ve boyaların ahşaba kattığı artı değer. Şöyle göstermek istiyorum. Bembeyaz, sadece urları çok yakından belli olabilen bir ağacı şu hale getirebiliyorsunuz. Ve bunlar bıçaklarınıza artı değer katmakta, işlerinize artı özellikler, artı görsel güzellik ve alıcının gözünde de artı değerler elde ediyorsunuz. Bunları da göstermek istiyorum. Bununla ilgili epoksi ile ilgili tekrar video çekeceğim. Kısacası göstermek istiyorum. Normal görünümü. Renkli stabilize akça ağaçtan hibrit kabzelerimiz. Bunlar neondur. Neonun bazı arkadaşlar karşı çıkıyor, ayrı bir şey ama en büyük özelliği bushcraft ve doğa bıçaklarında, av doğa bıçaklarında bıçağınızı kaybettiğinizde gece özellikle ufak bir mor ışıkta uzaktan dahi bulabilme imkanınız ve kattığı görsel güzellik.
Tekrar gelecek olursak bu bıçağımda N690'da stabilize kara ağaç kullandım. Bu ardaklı bir ağaçtı. Elle ufalanıyordu. Elle ufalanacak kıvamdaydı. Stabilize yapılıp bıçak kabzesi haline getirdikten sonra ahşabın görünüşü. Yani urların derinliği, sıklığı ve ahşabın yüzeyine dikkat ediyorsanız çok ayrı bir kaplama var gibi sanki. Stabilize ahşapları parlatma ile ilgili apayrı bir video çekeceğim sizler için. Şöyle göstereyim. Üzerini hafif bir sildiğinizde tekrar eski parlaklığını elde edebiliyorsunuz. Bu da tekrar çok sevdiğimiz, çok değer verdiğim bir ustamıza sanmayı damas dövdürdüm. Bir tarafın yüzey taşlaması fazla olmuş, bir tarafın az olmuş. Ben çeliği atmaya kıyamadım gerçekten. Sanmayı damast karşı tarafında taşlamanın az olmasından dolayı sanmayı tam birleşmemesi. Bir tarafta taşlama attığında çok net belli olurken diğer tarafta belli olmuyor. Bunun da kabzesi benim çok sevdiğim, şu an kaç kişi de vardır bilmiyorum. Pullu meşe dediğimiz bir ağaç. Stabilize yapılmış yine bu da. En çok sevdiğim yeri siyahın ve kahverenginin. Yakından baktığınızda daha iyi anlarsınız. Bütün tonların olması. Gerçekten çok severek ve isteyerek işlediğim bir ahşaptır. Hem meşenin kendi dokusu sıklığı hem de stabilize reçinesine karşı verdiği çok güzel tepki. 60-70 gram olan bir ağaç 180, 190, 200, 220 gramlara kadar çıkabiliyor gerçekten. Meşeye stabilize yapılması çok zordur. Diyeceklerim bundan ibaret. Yakın zaman içinde tekrar videolar çekmeyi planlıyorum. Kısacası bu akşam anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olabilirim herkese. Kısacası stabilizeyi tanımış olduk biraz da olsa.